Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda matematik netlerimize göre kaynak tavsiyesinde bulunacağım. İlk olarak eğer matematik netlerimiz 0 ile 5 net arasındaysa büyük ihtimalle temelimiz zayıftır. Dolayısıyla temelimizi güçlendirecek bir kitap bizim için yeterli olacaktır. Bu kitap hem bize iyi bir temel attırır, hem içerisindeki alıştırma ve kazanım kavrama testleriyle yavaş yavaş konuyu öğrenmemizi ve içerisindeki az sayıdaki yeni nesil sorularıyla da sıkılmadan yeni nesil sorulara bir adım atmamızı sağlar. Eğer matematik netlerimiz 5 ile 10 net arasındaysa Fenomen A Soru Bankası'nı tavsiye ediyorum. Bu kitapta bulunan kazanım kavrama soruları ve yeni nesil soruları orta ile ortanın bir tık üstünde sorulardır. Kazanım kavrama sorularıyla konuyu anlayıp kavrarken yeni nesil sorularla da kendimizi daha da geliştirmeyi hedefleyebiliriz bu kitap ile. Eğer matematik netlerimiz 10 ila 15 net arasındaysa bir kitaptan çalışmak bizim için yeterli olmayacaktır. 10 ile 15 net yapıyorsak zaten bir temelimiz vardır ve bu temeli güçlendirmeye çalışmamız gerekmekte. Dolayısıyla burada Fenomen B Soru Bankası ile Fenomen MEB'in 8. sınıf çalışma kitabını öneriyorum. Fenomen B Soru Bankası'nda yeni nesil sorular, kaliteli ve güzel üst düzey sorular ve aynı zamanda matematik 8. sınıf MEB çalışma kitabı da bize kaliteli sorular sunmakta ve bu iki kitaptan çalışıp eksiklerimizi giderirsek netlerimizi de daha ileriye taşıyabiliriz. Matematik netlerimiz 15 ile 18 net arasındaysa bize 2 kitap da yeterli olmayacaktır. En az 3 kitaptan çalışmalarımızı ilerletmemiz gerekmekte. Bunlar için ben Fenomen B Soru Bankası, MEB'in 8. sınıf matematik çalışma kitabını ve Okyanus Master, bu birazcık zor bir kitaptır ama bizi daha ileriye taşıyabilecek olan kitaplardan bir tanesidir. Eğer 18 ila 20 net arasında yapıyorsak 3 kitaptan çalışmak da bizim için yeterli olmayacaktır. Mümkün olduğu kadar çözeceğimiz soru sayısını arttırmamız gerekmekte. Dolayısıyla ben buraya bir önceki konuda bir önceki 15-18 net yapan bir öğrencinin çalışması gereken kitapların üzerine Bir de Milli Eğitim'in yine yayınlamış olduğu LGS'de çıkmış sorular ve örnek soruların bulunduğu bu yeşil kitabı öneriyorum. Genellikle zor ama çok kaliteli sorular ve LGS sınavını yazan sorularla bu kitabı yazan kişiler aynı kişiler zaten. Dolayısıyla bu kitabı çözerken de hem LGS'de çıkmış olan soru tarzlarını, çıkabilecek soru tarzlarını öğrenmiş oluyoruz. Hem de seviyemizi bir tık daha arttırmış oluyoruz. Bunlar dışındaysa kesinlikle 0 netten 20 nete kadar herkesin çözmesi gereken bir kitabımız daha var arkadaşlar. O da Fenomen'in çıkmış iki sorular soru kitabı. Öncelikle şunu söylemek gerekirse ben bu kitap önerilerinde bulunurken herhangi bir reklam yapmıyorum. Sadece kaliteli olan, doğru bildiğim, kendi öğrencilerime önerebileceğim kitapları aktarmaya çalışıyorum. Sizin gelişiminize katkı sağlayacak olan kitapları söylemeye çalışıyorum. Fenomen çıkmış iki sorular kitabı da hem sınavda çıkmış olan soruları hem de bunlara benzer olan ikişer tane soruyu bize sunuyor. Çok kaliteli bir kitap. Herkesin, hazırlayanların emeklerine sağlık. Çözersek kesinlikle gelişimimize katkı sağlayacak ve sınavdan önce kesinlikle çözmemiz gereken kitaplardan bir tanesidir. Herkese iyi çalışmalar.